Merhabalar arkadaşlar. Bugün yarışmayı kaybeden
Ya bir şey söyleyeceğim.
üstü ile duş alma cezası oynayacağız.
Uyuyorum.
Şimdi ben İngiliz soruları soracağım. Ah, sorular değil de şöyle böyle oyun oynatacağım. O oyunu da kaybeden
Hazırlıyoruz kendimizi. Ondan sonra saat 8'de ben çünkü halı da artık erken
kendi duş alacak, yani üstüyle.
Ondan sonra <clears throat> hani geçen sefer 9'da kararıyordu.
Şimdi
Heh. Ama şimdi tabii tabii daha bile erkene şey olmuş olabilir.
YouTube'umuza başlayalım. Hadi Nil. Hadi Nil.
23 Mart'ta ekinoks oldu.
Şimdi ilk şeyimiz ne olsun?
Artık gün Tabii tabii tabii.
İlk önce bardağı bitiren kazan olsun. Hemen geleceğiz.
Geçen seferki gibi çocuklar da böyle koş koş oynarlar. Bir yandan hani kılık kıyafet de alırız. Ondan sonra görüşmüş oluruz. Hayırlısı
O benim bardağım.
Tamam. Amin inşallah hayırlısı.
Eşit boy.
Tamam hadi öpüyorum. Çok selam söyle.
Tamamdır.
Aa, ben daha evi süpürmedim. Benim bir çılgınlık yapıp işte çeyrek saat ev süpürmem lazım. Onu çeyrek geçe süpürdüğüm ev 6 saat geçti.
Hadi bakalım.
Ama ilk önce çişimi yapayım, videoyu durdurarak
Ay, oyunlar.
Ne?
çişimi yapacağım.
Ne kaybetti? Şimdi burada yapacağız zaten.
Çünkü ben o kadar da su içemiyorum.
Biz de Karamürsel'e gidiyoruz.
Ama ilk önce çişimi yapacağım.
Şimdi dönme taşlarından da çok çok güzel yapan
Videoyu dondu.
Ay
kazanı oynayacağız.
Sadece su mı?
Hemen getireceğim.
Sadece su mı?
Akbatı, Akbatı
Ay sadece su mı?
Hazırladım.
derken araya bu da girdi. İşte 300'e yakın şeyle çıktık oradan. Ay şu
Şimdi ilk önce blok yapan mı kazanır?
Ve işte tamamen bütün temizledim. Artık evimi temizledim yani. Vallahi tam süpürmek zamanı. Israrcı oldu valinin öyle söyleyeyim. Hiç öyle şey yapmadı. Hemen dedi okullar da açılıyor dedi. Şeye katılacaklar, kalabalığa girecekler. Sana çekip gönderiyorum şimdi. Bunu verdi. Tamam hadi öptüm ben de. Hadi canım bay bay.
3 canımız var, tamam mı?
Tamam.
Senin 2 canın kaldı ama tabii.
Hemen yapıyoruz. Şimdi hemen yapıyoruz.
Arkadaşlar.
Aynı zamanda da aklından şarkı söyle. Aklından dedim.
Hapishane yapıyorum. Bakın nasıl şarkı söyler. Şimdi daha güzel bina yapan mı kazanır?
Yok, bina değil. Resim gibi bir şey yapan. Güzel, hoş görünüşlü şeyler yapan. Mesela ben hepsi bitmek üzere.
Neyse çok uzun süre.
He, uzun süre olan da kaybederdi aslında.
Tamam, hızlı olun.
Şimdi Nil'i bekliyoruz.
Hapishane yapıyorum. Atma. Atma.
Tamam, sadece birazcık yardımcı olacağım.
Atma sadece.
Hızlı yap diye.
Yoksa şey olur. Yoksa bozulur. Hapishane yapıyorum. O yüzden uzun süre.
Kamyon olarak geliyor. Alp Hava Yolları iyi uçuşlar dileriz.
Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Yok, bu kadar yeter. Ya bu kadar yeter. Bitti hapishane.
Şimdi benimkisi böyle biraz basit oldu ama.